Murat Bey için destek vermek için onun için geldim buraya.
Hoş geldin.
Hoş gördük. Allah razı olsun.
Ayağınıza
Kubilay Öztürk, bin dokuz yüz altmış dört Erzurum doğumluyum. otuz üç yıldır Pendik'te gazetecilik yapıyorum. Ama buraya gazeteci olarak değil, Murat kardeşime destek olmak için geldim. Allah mahcup etmesin inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Cafer Kanpolat, İstanbul Van Dernek Başkanıyım. Bir on yedi senedir dernek, dernek başkanıyım. Kendi yerimiz, kendi binalarımız da var. Ee, Hacı için destek için geldik buraya. Hayırlı olsun inşallah diye sağ olun.
Hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Ben de kalkarak konuşmak istiyorum. Bolu Kıbrıslılar Dernek Başkanıyım. Doğma büyüme Pendikliyim. Şimdi bize biz hep şöyle deriz. Ankara'dan öbür tarafın hep adam olur. Ankara'dan bu tarafın hiç adam olmaz deriz. Benim adamım da Murat Başkan. Ben bunu desteklemeye geldim ve aynı zamanda Pendef yönetimindeyiz. Murat Başkan'la beraber Bolu Kıbrıslılar Dernek Başkanıyım. Murat Başkanımızın en güzel yer gelmesini diliyorum. Ve aynı zamanda artık Vanlılardan bunu kaptım başkana. Mahalleme getirttirdim. Kom komşum oldu. Vanlılar hiç konuşmasınlar benim saydım.
Evet. Hoş geldiniz abi.
İsmim Sait Faday, Van Gürpınar Gençlik Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda vakıfta yönetim kurulu üyesiyim. Aynı zamanda bizim Anadolu Yakası'nın Federasyonu'nda e, başkan vekiliyim. E, biz Murat Başkanımızı gerçekten çok seviyoruz ve her sevilmekten ziyade yani gerçekten her insana dokunuyor. Yani gerçekten çalışmaları çok iyi.
Allah razı olsun.
Onu sonuna kadar destekliyoruz. Burada değil, Başbakanlığa bile yani bir <laughs> yol açmasını istiyoruz.
Yanlış yere geldin gibi.
Bizim gönlümüzün başkanıdır. <laughs> Yani meclisten değil de başbakanlığa kadar gitsin bence. Biz o kadar istiyoruz.
Allah razı olsun.
Size de yeni görevinizde başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Yetişemedim size geleyim.
Yo estağfurullah.
E, hakkınızı helal edin.
Yo helal olsun.
Selamünaleyküm cümleten. Ben Meşhur Koç Van Gürpınarlıyım. Van Gürpınar Dernek Başkanıyım Pendik Sülüntepe'de. Şimdi arkadaşlar konuştular, artık gerçekten Hacı Murat hak ettiğini almalıdır. Bizim de sondur, artık son noktaya gelmişiz.
Evet.
Yıllardır e, hep istedik. Çünkü e, Hacı Murat e, farklı bir insandır. Hizmet insanıdır. Çevreye faydalı olan bir insandır. E, şu anda arkadaşlar zaten anlattılar. Eğer Hacı Murat iyi bir yere gelirse, yetkisi olursa e, kişisel menfaat değil, bir tek kendi iline, ilçesine değil de e, yedi bölge tek gölge yönetimdeki olan bütün bölgelere faydalı olacak insan. E, ben böyle bir insanın e, gerçek hak ettiği yere gelmesini istiyorum. Sizin yardımınızla inşallah bu dönem olacaktır. E, ve olmayacaksa sondur artık ya. O da yalnız kalacak. E, siz de yalnız kalacaksınız. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Kimse, kimse Murat Bey yalnız kalmaz ya, yanında bu kadar adam varken yalnız kalır mı? Maşallah.
Kalacaktır yeterli
Buraya bir kamyon adam gelecek de vaziyetler.
Yok, kalmaz o.
Bana terlettiler.
Hayır, böyle açık açık şeyi söyledi. Ee, olmazsa yalnız kalacak çünkü sürekli desteklediği bir yerden bak bugüne kadar hayır görmedik denecek.
Aynen öyle.
Sen geleceksin diye söyleyecekler. Evet. Ee, yok olursa da biz yanındayız zaten.
Sayın Başkan, Sayın Mustafa Ateş Genel Başkan Yardımcısı söylemiştim ben. Başta konuştu, konuştu, kavga etti. O konuştu, ben de kavga, o kavga etti. Konuşarak tabii büyüktür, saygı duyuyoruz. En son söyledi, işte gelmiyorsunuz, gitmiyorsunuz, aday olmuyorsunuz, adam bulamıyoruz. Geçenlerde bir yerde Adnan Tapa'da adam bulamadık, sizi göremiyoruz. Yarısında konuşmasını kestim. Aynı benim siz dediklerimi ona söyledim. Hele elleri masada tak durdu kaldı. Heyet, bütün heyetiniz de orada. Dedi bir tanesi yaşamıştı. Kusura bakma dedi. Teşekkür ediyorum dedi. Ama bugün gelmişti. Sayın ilçe başkanı tabii kanun buradan başlıyor. Sizden başlıyor. Yani Murat Çevik e, layık görevler gelmedi diye düşünüyorum.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Kıymetli başkanım, ben Haşim Arvas, Pendik Van Ercişler Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda e, derneğimizin üç bin sekiz yüz üyesi var.
Maşallah.
Murat Başkanımız da bizim derneğimizin onursal başkanı. Ben Pendef ve Erciş Vakfı Van Anadolu Federasyon yönetiminde de yer alıyorum ama şimdi Erciş Derneği üzerinden ben konuşacağım. Çünkü Murat Başkanım iki bin on beş yılında biz derneği yerini satın alalım dediğimizde derneğin neredeyse yarısını o bağışladı. Allah razı olsun. Gerçekten hep verenler oldu.
Eyvallah.
Bizim toplumumuzun tek talebi şudur başkanım. Ee, önde birileri olsun, biz yanında olalım. Bir önceki belediye seçimlerinde Büyükşehir'i biliyorsunuz on iki bin oyla ilk seçimde kaybedildi.
Evet.
Emin olun Murat Çevik gibi üç beş kişi olsaydı, üç kişi değil ya, onun gibi üç kişi gerçekten tercih yapılırken, o listeler ayarlanırken onun gibi üç beş kişi olsaydı belki de Büyükşehir'i kaybetmeyecekti AK Parti. Ondan dolayı bu dönem bence büyük bir fırsat vardır. Murat Başkanımızı gerçekten hani liste eğer bir numaraysa bir numara olmasını istiyoruz, talep ediyoruz. Şimdi arkadaşlarım bazıları tehdit etti sanki, bazıları...
Biz tehdit, biz tehdit almıyoruz.
<laughs> Evet, yok yok başkanım şey alanda da tabii latife olsun diye söylüyorum.
Başkanım bir de İstanbul'un en büyük ilçelerinden bir tanesi benim.
Evet. Ee, gerçekten Murat Başkanım bunu çok fazlasıyla e, hep topluma, çünkü emeği çok e, istiyor, talep ediyor. Onun eli de güçlü olması için listelerde olması lazım ki hem de iyi bir yerde. Çünkü e, sahaya çıkıp o isteyecek.
Eyvallah.
Emin olun çok da faydalı olacaktır. Saygılar sunuyorum.
Allah razı olsun.
Cümlemiz.
Başkanım astrolistler sahneye sona çıkarmış herhalde.
Cümleten hayırlı günler. Ee, öncelikle e, Murat Başkanıma e, başarılar diliyorum. Fevzi Zeybek, Pendik Tokatlar Dernek Başkanı ve Turhal Dernekler Federasyonu Başkanı. Ayrıca Pendik Dernekler Federasyonu'nda iç işlerinden sorumlu başkan yardımcısıyım. Gayrimenkul ve mimarlık üzerine çalışıyoruz. Ee, herkes konuştu. Ee, biz de e, nasıl ki Vanlar e, kadar sistemkar onlar, biz de sistemkarız. Neden? Çünkü nüfus olarak biz e, Pendik'te dördüncü sıraya gelmemize rağmen üç dönemdir, yani on beş yıldır bir tane temsilen meclis üyemiz yok. Onun için de e, sizlerden ricamız gerçekten e, S T K'lar artık bütün dünyaya yön ve güç veren bir konumlar haline geldi. Fakat Türkiye'de bu dikkate alınmıyor. E, bu bir ilk olur belki. Pendik'te S T K'ları bir dikkate alırsanız, böyle bizim değerli bir başkanımız var. Bütün Pendik'teki e, S T K'ları toplamış, e, bütün e, dernekleri toplayaraktan tek çatı altında e, bulunmuş ve liderimiz de inşallah İl Genel Meclis üyesi olacak. Ve burada da nüfusları demokratik yapıya dikkat edilerekten hareket edilirse bizleri e, ve bütün arkadaşları da onur edileceğini biz e, düşünüyoruz. Yoksa ki bizler e, kazançlarımızı meclis üyeliğinden sağlamıyoruz başkanım. Ama temsilen e, nüfuslar dikkat alınırsa e, hepimizi de sevindireceğine biz inanıyoruz. E, burada zaten bizim liderimiz var, Murat Başkanımız var. E, onun e, bünyesinde, onun doğrultusunda istişarene hareket edilirse seviniriz. E, hepinize teşekkür ediyorum. Başkanıma da yolu açık olsun diyorum.
İyi, ağzına sağlık.
Ama Tokatlıları seç, seçti diyor.
Hem beni istedi hem Tokatları istedi. Yani vurgulamayı istedi.
Evet.
Şimdi herhalde aleykümselam. Ha, Yaşar abi kaldı.
Yaşar abim var.
Cümleten selamünaleyküm. Murat Başkanım hayırlı uğurlu olsun inşallah. Yaşar Kahraman, Çankırı Bayramören ilçesinin yirmi yedi ve ilçesiyle beraber otuz tane derneğin, e, köy derneğinin başkanlığını yapıyorum. Çankırı Federasyonu Başkan Yardımcısı yönetim kurulundayım. Pendik'te esnaflık yapıyoruz. otuz yıldır Pendik'te oturuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Süleyman Bey.
Süleyman Genç, bin dokuz yüz yetmiş altı Trabzon doğumluyum. AK Parti İlçe Yönetim Kurulu üyesiyim.
Evet.
Aziz kardeşim.
Olarak buradayız.
Evet.
Murat Bey'e başarılar diliyoruz.
İsterse ben bir şey söyleyeyim, sonra dükkanı siz kapatın. <laughs> Evet. Saygıdeğer kıymetli başkanım, değerli basın mensupları, kıymetli dostlarım, hepinize saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ayaklarınıza sağlık ve yüreklerinize sağlık. Gerçekten e, hakikaten çok böyle önemli konulara değindiniz. Özellikle beni çok mahcup ettiniz. Ben terledim. Vallahi ateş düştü vücuduma. Hakkınızı helal edin. Evet, biz e, Böyle bir şey bir talebimiz e, oldu. Elhamdülillah. Şimdi arkadaşlarla birlikte istişare ettik. Hemşehrilerimizin üzerim, bizim üzerimize olan baskısıyla birlikte e, biz geldik, böyle bir bu yola başvurduk. Hayırlısıysa inşallah Cenab-ı Allah bize nasip eylesin. Hayırlı değilse de hayırla çevirip de nasip eylesin. Hadi girdik bundan sonra hani diyorlar ya, e, affedersin çok özür dileyerek söylüyorum. E, eşeğe binmek e, bir ayıp, inerken iki ayıptır.
Bir ayıp.
O bizim için inşallah biz onu yaşamayız. Birçok yerde de tehdit aldık bugüne kadar ama onlara rağmen biz partimize vazgeçmedik. Her zaman partimizin ve ilçemizin yanında olduk. Bundan sonra devam edeceğiz. Ee, Maşuk abi söyledi. İnşallah son olmaz. Hep devam edeceğiz. Ee, ben kendimi övmekten kaçınırım. Siz hepiniz beni tanıyorsunuz. Ben övmem ama e, Pendik'te bin dokuz yüz seksen ikide beri ikamet eden, Pendik'in her sokakını, her milletini bilen, herkese dokunan, herkesi gönlünde yer edinmiş bir kardeşiniz olarak bugün buradayım. Belki bizim hakkımız başka bir yerlerde ama olsun. Biz partimizin pencere silme görevi de verseler, buraları e, süpürme işi de verseler bizim başımızda yeri var. E, onun için biz böyle bir e, çevreye sahipken, böyle bir etki yetkiye sahipken, böyle bir insanken hayatımızda da başarılı bir çizgimiz var. Hep duruşumuzla hiçbir şekilde ödün vermedik. Bundan sonra duruşumuza da sahip çıkacağız. E, partimiz de e, bizden de etkilenecek yani. Bak az önce e, Haşim kardeşimiz söyledi.
Bêjin.
on iki bin lira oyla biz e, Büyükşehir Belediyesi'ni kaybettik. Biz on iki bin oyu, benim gibi bir tane adamı koysa ben bugün on iki bin oy burada Pendik Belediye'de benim ismim geçse Esenyurt'ta on iki bin oy alacağım. Esenyurt'ta on iki bin oy seçmenimizi alacağız. Sultanbeyli'de oy alacağız. Tuzla'da alacağız. Kartal'da alacağız. Maltepe'de alacağız. Sancaktepe'de alacağız. Onun için burada ben özellikle istirham ediyorum Sayın Başkanım. Şu anda siz Hazreti Ömer'in cübbesini giymiş bir konumundasınız. Hakka riayet etmeniz lazım. Sayın Cumhurbaşkanımızın buyurduğu gibi bana halk adamı getirin. Ahbap, çavuş meselesi yapmayın. Bana halk adamları getirin. Halk adamları istiyorsam bir tanesi burada. Siz getirmediniz. Ben kendim geliyorum, size başvuruyorum. Halk adamıyım ben. Onun için hatta burada eğer biz burada kendimizi listede görürsek Van'da bile partimizin durumu değişebilir durumda.
Kendimi övmek istemem. İlk defa hiç kimse bir arkadaşlarım bu cümleleri benim ağzımda duymamışlardır. Ama ben bugün bunları söylüyorum. Gönüllüyüz. Çalışacağız. Sizlerin, sizlere yük değil, sizlerin yükünü hafifletmek için varız. İlçe belediye başkanımız kim gelirse gelsin, biz o ilçe belediye başkanımızın yükünü hafifletmek adına, eli güçlü kılmak adına, sizin de elinizi güçlü kılmak adına varız.
Eyvallah.
Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız kimse, o Allah'ın izniyle belli tahmin ediyoruz. Onu da Allah'ın izniyle eli güçlü kılacak şekilde sahalara ineceğiz ve çalışacağız. Hep birlikte e, ülkemizin refahı, ilimizin refahı, ilçemizin, bu kentimizin geleceği için hep birlikte çalışacağız. Bu manada bize zaman, vakit ayırdığınız için size çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Estağfurullah.
Katılan arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Basın mensupları arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Hakkımızda hayırlısı diyoruz. Çok sağ olun.
Eyvallah. Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız kim Murat?
Murat Kurum.
Adaşım diyorsun yani.
Evet. Bu iş Muratlarla olacak.
Evet.
Ben ona bir... <laughs> Şimdi şöyle bir şey oldu.
Birinci Murat, ikinci Murat.
Ee, bizim şey oldu.
Geçen sene öyle söylemiştik ya. Iki...
Biz ona kahvaltı verdik ya.
Evet, kahvaltı verdik yani.
E, bin iki yüz kişilik kahvaltı verdim.
Bunları almayalım mı?
Şiirini hatırlamıyorum ama söyledi. İstanbul'un işte kurtaracak.
İstanbul'un muradı dedi.
Ne dedi?
İstanbul'un muradı.
He, İstanbul'un Murat'ı dedi. A iki Murat dedi. Burada yan yana dedi. <laughs> Bir şey söyledi. Bir de millet güldü orada.
Yani Murat Bey açıklanırsa Ozan, Ozan'ı kaçırmamak lazım.
Evet.
Ozan biliyor bu işi.
İşi biliyor. Ben yani sürpriz bir şey olmasa, geçen günlerde de ben Ankara'daydım. Ee, oradaki nabza da baktığımızda, burada da baktığımızda yani şu anda Ekrem İmamoğlu'yu geçecek Rakip Hoca genç yaşıyla itibariyle, tecrübe itibariyle e, ben Murat Kurum'u daha iyi bir şekilde burada kazanacağımızı ümit ediyorum. Bu benim fikrim, aldığım izlenim de o yönde.
Eyvallah.
Tabii siz bilirsiniz Sayın Başkanım.
Yok, benim, benim diyeceğim bir şey yok. Özer Sarıkaya, yetmiş beş İstanbul doğumluyum. Ben de Pendikliyim. Aslen Orduluyum. Ee, geçmiş dönemde partimizde birçok kademelerde görev yaptım. En son meclis üyesiydim. Yaklaşık üç buçuk aydır da burada ilçe başkanı olarak atandım. Tabii biz ilçe başkanlığı olarak atandıktan sonra hızlı bir şekilde ilçe yönetimini oluşturmamız gerekiyordu. kırk beş kişilik bir ekip. Burada konuşulan birçok şeye dikkat ederek işte meslek kriterine, bayan kriterine, genç kriterine, memleket kriterine dikkat edilerek bir yönetim oluşturduk. Şu anda Pendik'te yaşayan e, tüm memleketlerden hemen hemen ilk otuzdaki memleket sıralamasında ilçe yönetim kurulumuzda arkadaşlarımız var. İşte Taşkın Bey burada, ilçe yönetim kurulu üyesi, Metin Bey ilçe yönetim kurulu üyemiz, Mehmet Aydoğmuş ilçe yönetim kurulu üyesimiz, bizim e, arkadaşlarımız.
Tabii meclis üyeliğinde de aynı şeye dikkat edeceğiz. Etmek zorundayız. Çünkü biz siyasi parti olarak ne kadar çok oy alabilirsek onun hesabını yapıyoruz. Yani ben buradaki şuraya sandık koyduğumda her, bütün her hepsinin AK Parti olarak çıkmasını isterim. Çünkü ben ilçe başkanıyım. Pendik'in önüne bir sandık konduğunda yüzde yüz AK Parti'yi almak isterim. Hedefim o olur. Tabii herkesi aynı şeye sokamayabiliriz. Sonuçta insanların da düşünceleri var ama en çok oyu almak gibi bir hedefimiz var. Yüzde yüze yaklaşmak bizim için ne kadar yapmamız gereken ne varsa onları yapmak için mücadele etmek zorundayız. Çünkü otuz bir Mart iki bin yirmi dört akşamı keşke şunu yapmasaydık dememek için doğru kararlar almak için uğraşıyoruz. E, meclis üyeliği başvurularında da e, bu kriterlere dikkat etmekle beraber tabii oy potansiyeli olan, bu partiye oy katabilecek arkadaşlarımızla beraber çalışmamız lazım. Beraber yol almamız lazım. Bu noktada tek kanaat önderi ya da tek yetkili ben değilim. Şimdi bu süreçten sonra e, biz bugün Murat Bey'in başvurusunu kabul etmiş oluyoruz. Allah razı olsun sizin anlattıklarınızdan, bizim bize de söylenenlerden. Ee, arkadaşlar değerli madenin üstüne toz da konsa, başka bir şey de olsa değerli maden değerini kaybetmez. Yani Murat Bey gördüğümüz kadarıyla Pendik'te değerli bir abimiz. Ee, bunu değerlendirecek olan da bir komisyon kurulacak. Nasıl bir komisyon kurulacak? Önce Büyükşehir Belediye Başkanımız açıklanacak pazar günü. Bir dahaki pazar ilçe belediye başkanlarımız açıklanacak. Sonra onların liderliğinde bir e, aldığımız meclis üyeliği başvurularına göre şu ana kadar yüz yirmi artı yedi, yani yüz yirmi yedi tane, yüz yirmi tane meclis üyesi başvurusu var. yedi tane de belediye başkan aday adaylığı başvurusu var. Bu meclis üyesine başvuran arkadaşlarımızla biz burada karşılıklı sözlü mülakat olacak. Bu komisyonda ben olacağım. Kadın kolları, gençlik kolları başkanlarımız olacak. Mevcut belediye başkanımız olacak ve il yönetiminden arkadaşlar olacak. Biz Murat Bey'i tekrar çağıracağız. Bu sefer birebir de bir görüşmemiz olacak. Sonrasında o, o kırk beş kişilik asıl liste artı kırk beş kişilik yedek listeyi de beraber oluşturacağız. Tabii bize, bize orada kanaatlerimiz sorulacak. Belediye başkanımıza da kanaatleri sorulacak. Çünkü bu yörede biz varız. Onun akabinde de e, onaylanması için listemizi ile ilden de Yüksek Seçim Kurulu'na göndereceğiz. Bu tarihte yirmi Şubat iki bin yirmi, iki bin yirmi dört olacak. Hayırlı olsun. Çıkmış olduğu yolda Rabbim utandırmasın. Bu işler, evet, şimdi yüz yirmi kişi var, kırk kişiye düşecek. Yani üçte bire düşecek. Biraz nasip işi.
Biraz kısmet işi. Evet, elimizden gelen desteği belki vereceğiz, peşinden koşacağız. Ama sonucu dediğim gibi o komisyonun vermiş olduğu karar belirleyecek. Ama dikkat edilecek, yani bu komisyon karar verirken de meclis üyelerinin toplumdaki işte sosyal S T K'lardaki karşılığı, halktaki karşılığı hepsi de ayrı ayrı bir puanlama grubu. Hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Pendik için, hepimiz için.
Allah razı olsun.
Rabbim utandırmaz inşallah.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Evet. Buradayız.